Selamu ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmin bil hayr. Şimdi bölük bölük bölenler de diyor ki Allah bir enerjidir. Allah bizim şeyhimizden zuhur eder. Allah bizim şeyhimizi kendisine seçti. Oradan o kalıbın içinden görünen Allah'tır. Haşa. Bu beden kalıbıyla zuhur eden Allah'mış. Bunların hepsi çok büyük yanlışlardır. Hitap Allah'ın kelamından geldiği zaman hitaptır. Gayrısı hepsi yalan, yanlıştır. Haşa Allah Azze ve Celle kulundan efendim zuhur edecek fiili yaratır. Lakin kuldan asla ve kat'a yansımaz. Kuluna ene rabbiyel ala, ben sizin büyük Rabbiniz değil miyim dedirtmez. Bunu kafanıza koyun. Kur'an'da birçok müteşabih ayet olmasına rağmen Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle bir kelam işitemezsiniz. Kardeşler, Hristiyanlar dinlerini böldüler. İsa Allah'ın oğludur dediler. Yahudiler dinlerini böldüler. Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Müşrikler, melekler Allah'ın kızlarıdır dediler ve hepsi saptılar. Niçin? Bizimkiler de böyle sapmakta. Bakın, Allah kuldan zuhur ediyor diyor Yezidiler. Onlar Ali Kerremallahi veçheye Allah senin alnında parladı ya Ali, Allah'ın nuru sana geçti demekle Yezidi olmuşlardır. Dinlerini bölenler dinlerini böyle parçaladılar. Böyle yaparak elbette sapmış oldular. Allah'a en büyük iftirayı atmış oldular. Hadis-i şerife devam edelim. Hem sen Allah'ın şöyle buyurduğunu duymadın mı diyerek Ayşe annemiz devam ediyor. Hiçbir beşer görüş tasavvuru onu kuşatamaz. Fakat o her şeye nüfuz eder, her şeyden haberdar olandır. En'am diye isimlendirilen sure 103. ayet. Ve yine sen Allah'ın şu kelamını işitmedin mi? Bakın Ayşe annemiz söylüyor, bir ayet de değil, iki ayet de değil, üç ayetle üstüne gidiyor sahabenin. Sahabe iki ayetle, annemiz üç ayetle cevap verecek şimdi. İlim hayata tatbik edilendir, söylenilen değildir. Bu imani bir hadistir. Bütün tasavvufçular şimdi bu hoca efendiyi tasavvufçu değildir diye itham edeceklerdir. Çünkü bakın, tasavvufçuların en büyük düşman olacağı kelimeleri söylüyoruz. Neymiş onlar? Şeyhi tağutlaştırmıyoruz, putlaştırmıyoruz. Sizin bizim gibi bir beşer olduğunu söylüyoruz. Sizin yapabildiğiniz hareketleri bu da yapar. Sizin gibi bu da kızar, sizin gibi bu da çocuklaşır. Sizin gibi yer içer diyoruz. Habibi Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem ben kuru et yiyen bir kadının oğluyum diyor ya. Biz de diyoruz ki hocalar, şeyhler basit sade birer insandırlar. Basit bir kabuğa indiriyoruz onların şeyhlerini. Acizleştiriyoruz. Şeyh putlarını, haham putlarını, papaz putlarını kırıyoruz. Öyle değil mi?
Ayet Celle'de öyle demiyor mu Allah Azze ve Celle? Onlar hahamlarını ve papazlarını put edindiler. Tevbe diye isimlendirilen sure 31. ayet. Diğer bir ayette ey Resulüm sorsan siz o putlara niçin tapıyorsunuz? Diyecekler ki muhakkak ya Muhammed onlar bizi Allah'a yaklaştırıyorlardır. Zümer diye isimlendirilen sure 3. ayet. Hiçbir şey sizi Allah'a yaklaştırmaz. Allah'a kulluktan başka. Yalnız ene Rabbiyel ala diyenler ben sizin büyük Rabbinizim demiyordu da ben sizin büyüğünüz değil miyim diyordu. Bugün de böyle söylemiyorlar mı? Veyahut Şeyh Efendi kaderi değiştirici değildir. Veli kul demek Allah'ın sevdiği kul demektir. Allah'ın veli kuluna üstün özelliği vermesinin tek sebebi de budur. Çünkü Allah bir kulu sevdi mi o kulun sözünü doğru çıkartır, sadık kılar, duasını kabul eder. Şeyh Efendi'deki özellik budur kardeşler. Duanız olmasaydı ne işe yarardınız? Ayetini hatırlayın. Burada Hoca Efendi'yi, Şeyh Efendi'yi, Şıh Efendi'yi, Mürşidi, alimi ve adını ne koyarsanız, isterseniz gavs koyun, ister kutup koyun, ister kırklar koyun, isim bulmayın. Ona zaten anası babası bir isim vermiş. Efendim bir de Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara önderler, imamlar demiş. Alimler mürşidi kamil demiş. Allah'ın salih kullarının ayırıcı özelliği neymiş? Allah'ın onları sevmesi ve sözlerini sadık çıkarması. Ayşe annemiz devam ediyor ve şöyle söylüyor. Ve yine sen Allah'ın şu kelamını işitmedin mi ey Mesruk? Allah bir beşerle başka yollarla değil ancak vahiyle ya da bir perde arkasından konuşur ya da elçi göndererek izniyle ona dilediğini vahyeder. Çünkü o çok yücedir, hikmet sahibidir. Şuara diye isimlendirilen sure 51. ayet. Efendim Ayşe annemiz devam etti. Kim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kitabından bir şey gizlediğini zannederse onlar Fatımiler gibi, Şiiler gibi veyahut birçok cemaatte Allahu Teala'nın Resulü'nün bir şey gizlediğini iddia eden zümre gibi olurlar. Birçok tasavvufi cemaat diyoruz bakın, sanki bir şeyi gizlemiş de sadece onlara söylemiş. Onlar biliyor da sen bilmiyorsun efendi. Haşa, burada Hak Teala'ya yönelmekten, iltica etmekten başka bir şeyimiz yok. Hemen Hak Teala'ya iltica edeceğiz. Zira Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ey peygamber, Rabbinden sana indirilen tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan onun sana verdiği risalet görevini yerine getirmemiş olursun. Allah seni insanlardan korur. Şüphesiz Allah kafirler topluluğunu hidayete erdirmez. Maide diye isimlendirilen sure 67. ayet. Yine dedi ki, kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yarın ne olacağını bilir diyor ise Allah'a büyük iftirada bulunmuş olur. Zira Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Kul la ya'lemu men fis semavati vel zil gaybi illallahu ve ma yeş'urun eyyane yubasun.
De ki göklerde ve yerde olan hiçbir kimse gaybı bilemez. Yalnızca Allah bilir. Onlar öldükten sonra ne zaman diriltileceklerinin farkında değillerdir. Neml diye isimlendirilen sure 65. ayet. Ayşe annemiz diyor ki eğer Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir şey gizleseydi şunu gizlerdi. Hatırla o zaman ki Allah'ın kendisine nimet verdiği ve yine senin de kendisine lütufta bulunduğun kimseye eşini nikahında tut ve Allah'tan sakın diyordun. İçinde Allah'ın ortaya çıkaracağı şeyi gizliyor ve insanlardan çekiniyordun. Oysa kendisinden çekinmene Allah daha layıktı. Ashab diye isimlendirilen sure 38'i gizlerdi diyor annemiz. Gizlemişti de çünkü Zeyd'e diyordu ki nikahında tut, o senin zevcendir, Allah'tan kork diyordu. Bakın utanıyordu, sıkılıyordu Allah'ın nebisi. Öyle ki o halasının kızına kendi manevi oğlu Zeyd'i nikah etmişti. Şimdi ayrılmaları ve kendisine nikahlaması emrediliyordu. O zamanlar evlatlık diye bir kurum vardı. Manevi evlatlarına nikah haramdı. Yani manevi evladının boşadığı hanımın kendisinin olması haramdı müşriklere göre. Şunu iyi anlayın ki Allah bir kerihi bir kafir halini değiştirmek için nebisine böyle bir olayı hak görüyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep bin Cahş'la bu ayetten sonra nikahlandı. Ve evlatlıklar sizin gerçek kendi oğlunuz değildir ayeti indi. Allah nasıl muhalefet ediyor kafir düşünceye? Bizim bugün anneler günü kutlamamız, babalar günü, yok efendim sevgililer günü, doğum günü kutlamamız, bir kafirin düşüncesini, yaşam tarzını paylaşmamız nasıl bir tutum olur? Aynı kafir düşüncenin içerisinde yoğrulmuş olmuyor muyuz? O kafir düşünceye, o kafir propagandasına güç vermiş olmuyor muyuz? Allah'tan korkan, Allah'ın dinine muhalefet edenlerle aynı işi yapmaz. Onlar ne yaparsa Müslüman tersini yapacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benzememek için Yahudi saçını ortadan ayırınca yandan ayırmaz mıydı? Aşura orucu hakkında Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, siz ehli kitaba muhalefet edin. Ya bir gün arttırın ya bir gün eksiltin. Günlük annenize hediye alın. Günlük babanıza hediye alın. Günlük annesini babasını sevmeyenlere, ayda yılda annesine babasına hediye alıp gidenlere ben acırım. Yazıktır. Bakın öyle anne babalarla dolu huzurevleri. Aklınızı başınıza toplayın. Aklınızı başınıza toplayalım. Ne anneler günü, ne babalar günü, ne sevgililer günü, ne efendim Noeller, ne Paskalyalar sizi etkilemesin. Allah-u Teala'nın salih kulları haline gelinceye kadar onlarla muhalefet edin. Öyle ki Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir Yahudi ile karşılaşıyor. Ne yapıyorsun diyor.
Tırnak kesiyorum. Nasıl başlıyorsun diyor. Sağ işaret parmağımdan başlıyorum, sırayla kesiyorum diyor. Yahudi böyle söyleyince Habibi Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki tırnaklarınızı sırayla değil atlayarak kesin. Böyle ufacık bir şeyde bile muhalefet eden Allah'ın Resulü demek anneler gününde sizi serbest bırakacak, öyle mi? Dinlerini bölüp parçalayanlar yok mu? İşte hep böyle ne olacaklarla böldüler, parçaladılar. Yapacağımız iş çok açık. Allah'a yaraşır kul olmak. Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan bir an sapmayacağız. O sallallahu aleyhi ve sellemi çok iyi okuyacağız. Çok iyi düşüneceğiz. Çok iyi bileceğiz. Allah'ın kulu ölücüdür. Baki olan Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun ve ona itaat edin. Allah'a itaat edin. Allah'a yönelin. Allah'a ibadet edin. Allah'a, ama sadece Allah'a. Rabbi la uşriku kulli şey'en leke. Allah'ım sana asla ve kata şirk koşmam, eş koşmam. Senin benzerin, senin eşin yok. Sana hiç kimseyi benzetmem. İbrahim Aleyhisselam gibi diyeceğiz ki, de ki şüphesiz Rabbim beni doğru bir yola, dosdoğru bir dine, Hakka yönelen İbrahim'in dinine iletti. O Allah'a ortak koşanlardan değildi. Ey Muhammed, de ki şüphesiz benim namazım da, diğer ibadetlerim de, yaşamam da, ölümüm de alemlerin Rabbi Allah içindir. En'am diye isimlendirilen sure 161-162. ayet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.